Takvim altı Şubat sabaha karşı. Ben değil, topyekün cihan ağladı. Feryat figan sardı bütün bir arşı. Acıdan, acıdan yüreği yanan ağladı. Gece dört on yedi, her yer sallandı. Atılan çığlıklar arşa dayandı. Feryatları duyan yürekler yandı. Azerbaycan, İran, Turan ağladı. Koskoca binalar yerle bir olmuş. Şehirler, ilçeler, köyler kaybolmuş. Enkazdan çıkanlar şaşırıp kalmış. Canını kaybeden canan ağladı. Karanlık o gece mahşere döndü. On bir canım şehir yıkıldı, söndü. Kıyametin yaşandığı bir gündü. Bugün de yardıma gelen ağladı. Enkazdan çıkanları dizine vurdu. Kimi deli gibi aranıp durdu. Kimi susun diye yalvarıyordu. Enkazdan sesleri duyan ağladı. Herkeste bir telaş, canı derdinde. Bak sesi geliyor yavrum içeride. Çaresizlik her tarafta, her yerde. Elini bağrına vuran ağladı. Kiminin anası, cananı gitmiş. Kiminin her şeyi, her canı bitmiş. Kiminin kardeşi, evladı yitmiş. Gördüğü herkese soran ağladı. Kocaman kolonlar yerle bir olmuş. Anne, baba, evlat birlikte ölmüş. Anne yavrusuna sarılıp kalmış. Onları bu halde, bu halde bulan ağladı.
Manzara korkunçtu, yandı sinesi. Deli olmuş ağlar garip anası. Daha solmamıştı elde kınası. Kefensiz mezara salan ağladı. Felaket yaşadı bu genç yaşında. Emeği var tuğlasında taşında. Şimdi yıkık hanesinin başında. Saçını başını yolan ağladı. Diyarbakır, Antep, Maraş, Adana. seksen bir vilayet durdu yan yana. Haşa, haşa isyanımız yok yaradana. Sahipsiz, kimsesiz kalan ağladı. Nice köyler, evler, ocaklar söndü. Sanırsın ki dünya tersine döndü. Kayalar yarıldı, yerler bölündü. Bunun sebebini bilen ağladı. Tarifi imkansız, çok derin yara. Rabbim göstermesin cümle kullara. Sıra sıra gömüldüler mezara. Kapanmaz yarayı, kapanmaz yarayı saran ağladı. Cesedi çıkardı döndü deliye. Kefen yok, sardılar battaniyeye. Koydular bir taşa musalla diye. Önünde namazı kılan ağladı. Ben Kilis, Malatya, Osmaniye'yim. Benim Şanlıurfa, ben Darende'yim. Kimleri sayayım, kimi diyeyim? Merik, Ökkeş, Güllü, Dilan ağladı. Her yer viran olmuş, her yer yıkılmış, koskoca binalar yere çakılmış, cesetler ortada, çaresiz kalmış, bebeği torbaya koyan ağladı. İmdat feryatları her yanı sarmış, güzelim evlerden eser kalmamış, dağlar gibi beton üst üste yatmış, altından canları alan ağladı. O gün nişanlandı, ruhu canlandı, mutlu olduğuna candan inandı. Bu kara gecede yüreği yandı, gonca gül misali solan ağladı.
Tarumar ortalık, her yer karanlık. Ömür bir nefesse, varlık bir anlık. Ölmemişse vicdan, varsa insanlık, içinde merhamet, içinde merhamet kalan ağladı. Sırtında bir şey yok, yalın ayaklar. Yağan kar altında ıslanıyorlar. Sığınacak bir yer bulamıyorlar. O canlara sahip, o canlara sahip olan ağladı. Sekiz gün betonun altında kaldı. Bağırdı, çağırdı, duyuramadı. Nefesi tükendi, dayanamadı. Dokuzuncu günde bulan ağladı. Baba evlat ayrı odada kalmış. Bağırmış olmamış, vurmuş olmamış. Evladı babaya bir mesaj yazmış. Kurtar mesajını alan ağladı. Ülkemde kimsenin canı yanmasın. Hiç kimse aç, açık darda kalmasın. Dilerim, dilerim bir daha hiç yaşanmasın. Acı duyan Galip Duman ağladı, duman ağladı.